Ne yapıyorsun kız?
Yapıyorum.
Kalk. Şşt, sana diyorum. Sana diyorum sana.
Ne?
Kalk hadi.
Ne var?
İşin var senin.
Ne yapacağım?
Bırak şu telefonu.
Ne yapacaksın işte?
Bana bağırma, bana bağırma. Ben sana bağırıyor mu?
Ne yapacaksın söyle.
Sen bana niye bağırıyorsun? Ver telefonu.
Ne yap?
Bir bakayım ya.
Ne?
Kalk. Kalk kalk.
Ne ne?
Hadi kalk, boş oturma kalk.
Yok.
Kalk kız.
Yok.
Kalk, sana bir sürprizim var. Bak ya, yok diyor.
Ne yapacaksın?
Daha ne yapacağım diyor. Ya bir sürprizim var diyorum sana.
Tamam ne işte?
Sana imkan vereceğim.
Ne imkan?
Bir sürü imkan vereceğim sana.
Ne imkan?
Bak ayakları yere değdi, gördün mü? <laughs> Çak. Çak çak. Hadi kız. İmkan vereceğim sana. Hadi. Hatırlıyor musun? Kardeş.
Ne?
Geçen geçen sefer ben sana penaltı çektiydim de sen kurtardığında para kazandıydın ya.
Evet.
Hatırlıyor musun o günleri? He? Şimdi sen bana çekeceksin.
Anne.
<laughs> Attığın her gole para vereceğim sana.
Tamam.
Para burada bak. Keş.
<laughs>
Para keş keş. Bakayım kaç para var. Hiç bozuk da yok. Hiç bozuk yok bak. Gördün mü? Ne dedin? Var mısın? El sıkışak. Kardeş.
Bana ne kadar lazım biliyor musun?
Ne kadar lazım?
üç yüz elli lira lazım.
Abo. Çok gol atman lazım.
Evet. <laughs> Kaç?
Sana yirmi tane şut hakkı veriyorum.
Aa,
Oo, her şut, her giren gol on lira.
Eee yirmi kere on iki yüz.
E, yirmisini de atarsan.
<laughs> Tamamdır.
Tamam mı? Anlaştık mı? İyi fikir değil mi? Abi bir öpücük ver. Hah. Ha bak.
<laughs> Çok, ben de çok güzel atıyorum diye değil mi?
Bura tamam mı? Bak burası tamam mı?
Tamam.
Bak kale şura.
Nereye biliyorum.
Bak şu şu koluna, şu kolun arasına top girerse tamam mı?
He.
Bunun üstünden geçerse out.
<laughs> Alt deme.
Ama şu ikisinin arasına girerse yani dışarı sayılır.
Tamam.
İkisinin arasından top girerse para senin. on lira senin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Vurmayı unuttum.
<laughs> Ne oluyor kız? <laughs> Beni mi kandırmıyor? Hop! Kurtardım.
Ben vuramıyorum ki topa.
Beni ilgilendirmez hayatım. O senin bileceğin iş. Bekle. Bir de sıfır. Hadi. Out. Out.
Ya.
İki de sıfır. Hadi bakalım.
Bak.
Bekle. Bak kale bura ha, orada değil.
Biliyorum.
Hadi bay. Aha! Üçte sıfır.
Ya.
Bekle. Ben kalede durunca çek. Hadi. Aha! Dörtte sıfır. Ya bir kendini topla. Bir kendine gel. Başarab.
Aa, vuramıyorsan sen.
Başarabilirim de. Kendine gel bir.
Ben daha topa vuramıyorum.
İşte demek ki arada bir topa vurmaya çalışacak mısın?
Vuruyorum zaten.
Abinle futbol sahasına gitseydik. Gol! Aa! Kurtardım. Kaçta sıfır?
Ya.
Beşte mi sıfır oldu? Daha on beş şutum var kızım. Hadi bakalım. Göreyim seni. Getir. Hadi anamızın ayağı gel.
<laughs> Ya.
Sürtüğüm mıcık belki gol atan hadi. Hadi. Hoppa. İyi çek ya. Altıda sıfır, umudunu kaybetme. Belki sana bonus şut verebilirim.
Ya koyalım.
Belki bazı şutlara yüksek para verebilirim bak. Bak şu an altıda sıfır oldu, tamam mı?
Tamam biliyorum.
Yedinci şutu gol at yüz lira.
<laughs>
Direkt. Hayır. <laughs> Gördün mü? Ya nasıl gaza geldin? <laughs> Nasıl gaza geldin? Can. Yedide bir.
Yüz lira.
Girdi diye çıldırıyor. Bak bu normal on liralık şut. Hop. <laughs> Sekizde bir. Ya on şut mu yapsaydık biz bu işi? Daha bir sürü şutu var ya. Hadi bakalım. Bekle. Kaleye geçiyorum ben. Gönder. Hoppa. Sen dik topunu hadi. Dokuzda bir. Hop. Aha girdi.
Yedi, yedi, yedi.
yüz on lira. <laughs>
Güzel.
Al. Hadi bakalım. Hadi. Aa! on birde iki. Hadi. Hadi. Aha bacağımın orasından giriyordu vallahi. Oo. Zor kurtardım.
on ikide iki. Ne şaşırtma kız. Oh, kurtardım.
Çok güzel vurdum.
Nasıl attın sen o yedinci golü ya? Ben hiç para vermek istemiyordum sana ya.
on yedi.
on üçte.
Ne?
on üçte iki.
on üç mü oldu?
Ee, hadi bakalım. Hop. on dört. Woo! Hadi bakalım. Oha. on beş.
Abi versene topu.
Al ya.
Topa vurun.
Oha. on altı.
Ya.
Hadi bakalım. on yedi.
on yedi.
on yedi oldu. Elif, on sekizinci şut elli lira kız. Atarsan out. <laughs> Evet. Haha. Elif, on dokuzuncu şut sana kırk lira.
Ya.
Ne, ne var kırk lirada?
<laughs>
Girdi ya, girdi ya. Oh, yüz elli lira oldu ya.
yüz elli lira.
Evet, yirminci şut da elli lira olsun.
Geriye bana bir tane iki yüz lira lazım.
Evet. Son şut. Hadi bakalım. Aha. <laughs> Ha, ha. Ama iyi.
Ver yüz elli liram.
Ama iyi kazandın.
Tam yüz elli liram ver.
Ama iyi kazandın.
yüz elli liram ver.
Aynı zamanda telefonla oynamayacaksın.
Tam yüz elli liram ver.
Aynı zamanda telefon.
yüz elli liram ver.
Tamam bir, bir bana bir bak, bana bir
yüz
Bu ne ya?
bak. Bir sakin ol.
elli lira. Tamam.
Bana bir sakin ol.
Ne?
Aynı zamanda telefonla oynamayacaksın.
İlk başta öyle bir şey demedim. Telefon şey ver. Paramı ver.
Tamam, tele tamam telefonla oynama.
Hı.
Telefonla oynama, azıcık daha fark vereyim.
Ne fark?
Telefonla oynamama farkı.
Ya.
Yani.
Ya. Veriyor musun paramı?
Paranı vereceğim tabii canım.
Ver.
Bizde laf ağızdan çıkar. Ben ne zaman senin paranı vermedim?
Ver.
Yalancı mıyım ben?
<laughs>
İstersen sen kaleye dur.
Yok.
Kit olak. <laughs> Ben çekeyim sana.
Nasıl? Her kurtardığıma on lira ver.
Hı-hı. Tamam, her kurtardığını on lira vereyim.
Tamam.
Kurtaramadığına
Bilmiyorum.
elli lira düşer.
Eğer bak beşten fazla kurtaramazsam telefon oynamayacağım. Tamam mı?
Beşten fazla kurtaramazsan mı?
He.
Telefon için çekişiyor o zaman.
He.
Tamam ver. Onu yemekten sonra yapalım mı?
Tamam.
Olur mu? Tamam. Ama yemeğe kadar telefon.
Ama paralı.
Tamam, paranı vereyim gel. Al.
Ver.
elli lira ver.
Yok ki.
Yok mu hiç paran? Hiç paran yok mu?
Var.
Yedin mi bu dedeyin verdiği?
elli liram var.
Deden yediği parayı yedin mi?
elli liram var.
İyi tamam hadi geç.
Sen bana iki yüz lira ver. Tamam getireyim.
Tamam elli lira da borcum olsun ya.
Getireyim bekle.
Sonra veririm. <laughs>